Merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hazır önümüzde bayramken tatlı alternatif olsun diye güzel bir tatlı tarifi hazırladım. Hadi buyurun başlayalım. Tatlımızı 3 aşamada gerçekleştireceğiz. Öncelikle ilk aşamadaki malzemelerimizi görüyorsunuz. Bunlar videonun açıklamalar bölümünde mevcut. Oradan bakabilirsiniz. 250 gram tereyağını genişçe bir tencereye alıyoruz. Karartmadan biraz eridikten sonra üzerine 200 mililitre sıvı yağ ekliyoruz. Hemen ardından 500 mililitre olacak şekilde süt ekliyoruz. Sütümüzün kaynamasına gerek yok. Biraz ısındığı zaman karbonatı ilave edeceğiz. Bir tatlı kaşığı kadar karbonat ilave ediyoruz. Sıcağı gören karbonat aktive olacak ve köpürmeye başlayacak. Evet, bakın yükselmeye başladı. Yükselme işlemi en tepeye çıktığı zaman unumuzu azar azar ilave etmeye başlayacağız. Bu ilk aşamada işlemlerimizi çukur bir tencerede gerçekleştiriyoruz. 700 gram un var. Normal pastalık böreklik un. Aşama aşama olacak şekilde unu ekliyorum ve karıştırıyorum. Unu ekledikten sonra güçlü bir spatula'ya ihtiyacımız var ya da kalınca bir tahta kaşığa. Çünkü yaklaşık bir 20 dakika kadar unumuzu iyice kavuracağız. Unumuzu iyice kavururken renginin de biraz koyulaştığını göreceksiniz. Bu aşamaları hızlı çekim olarak sizlerle paylaşmak istedim. Ocağın en köşesindeki gözüne çekim için koymam gerektiğinden dolayı açıkçası her böyle 10 saniyede bir birkaç saniye kolumu dinlendirmek zorunda kaldım. Sizi yoracak olan tek bölüm bu bölüm. Evet, neredeyse tamamlandı sayılır. Artık bunu başka bir kabın içine alacağım ve iyice soğumasını bekleyeceğim. İyice soğuması çok önemli çünkü içine çiğ yumurta ekleyeceğimiz için yumurtalar pişer. Evet, 3 adet orta boy yumurtamız var. Kenarda da 1 su bardağı çekilmiş cevizim var. Normalde ceviz hamuruna ilave ediliyor. Ancak ben yarısını hamuruna, yarısını da tepside arasına koymak için kullanacağım. Evet, yumurtalarımı iyice çırptım kenarda. Önce cevizimi ekliyorum. Ola ki biraz ılıksa hamurum, yumurtaların pişmesin diye. Cevizin bir kısmını ekledikten sonra birkaç dakika yoğuruyorum.
Ve yumurtamı ekliyorum. Yumurtayı da ekledikten sonra şöyle bir 10 dakika en az yoğurmanızı tavsiye ederim. Evet, hamurum artık bütünleşti. Şimdi iki eşit parçaya böleceğim ve fırın tepsime yayacağım bunları. En büyük boy borcam tepsimi kullanıyorum. Ve ikiye ayırdığım hamurun bir kısmını zeminine seriyorum. Bu arada borcamın zeminini de bir kat olacak şekilde tereyağıyla yağladım. Ayırdığım cevizi de üzerine gezdirdikten sonra diğer kalan hamurumu bu katın üzerine eşit olacak şekilde yayıyorum. Bilmeyenler için bu aşamaları da detaylı bir şekilde vermeye çalıştım. Hızlandırdım ama ola ki yavaş bulan arkadaşlarımız olursa biliyorsunuz videoları hızlandırarak izleyebiliyorsunuz daha hızlı bir şekilde. O şekilde izleyebilirler. Evet, üzerinin pürüzsüz olması gerekiyor. Bu aşamada sizi biraz yorabilir. Evet, tepsiye yerleştirdik. Tepsiye yerleştirdiğimiz bu aşamayla birlikte ilk aşaması bitmiş oluyor tarifimizin. Dilimleme aşamasına geçerken fırınımı 170 derecede açtım. Fırınım ısınıyor ve bu şekil dilimliyorum. Daha sonra bıçağımla üzerine şekiller yapıp artık ısınmış olan fırınıma yerleştiriyorum. 170 derecede en az 50 dakika pişecek. Üzeri sertleşip kabuk bağlayacak. Hamur pişerken sırada ikinci aşamadayız. Artık şerbetini hazırlayacağız. 900 gram şekerin üzerine 500 mililitre su ekliyoruz.
Videonun açıklama bölümünde bardak ölçülerini bulabilirsiniz. Şerbetimize eklememiz gereken bir paket şekerli vanilin ve bir dilim de limon var. Kaynamaya başladığı zaman limon dilimini ekleyeceğiz ve ocaktan aldığımız zaman da şekerli vanili ekleyip iyice karıştıracağız. Ne kadar süre kaynatıyoruz derseniz 15-20 dakika kaynatmış olacağız. Evet, kaynama süresi nihayete erdi. Artık altını kapatıyorum ve vanilini ekleyip karıştırıyorum. Hamurumuz fırında pişerken şerbetimiz de bir kenarda soğuyacak. Hamurumuz sıcak, şerbetimiz ılık olacak. Evet, şerbet bir kenarda soğurken artık hamurumuz da pişti. Belki bir kısmınızın bildiği kadarıyla tezpişte yapıyoruz. Arnavutların ünlü tatlısı. Ve fırından çıktıktan sonra kestiğim yerlerden tekrar kesiyorum. 5 dakika dinlendirip hemen şerbetini döküyorum. Şerbet dediğim gibi ılık ve fırından çıkardığımız hamurumuzda, pişmiş olan hamurumuzda hafif sıcak olacak. Birkaç saat bekledikten sonra iyice şerbetini çektiğini görüyorsunuz. Ardından dilimleyerek servis ediyoruz. Evet, bu tarifi eşim için yapmıştım. Ben bu tarz tarifleri çok sevemiyorum. O yüzden tarafsızca size yorum yapmak istemedim. Meraklıları için kanalıma bu videoyu koymak istedim. Evet, sizler için de bir alternatif olacaksa bu tarifi değerlendirebilirsiniz.